Aynı elementler birleşerek iki farklı bileşik oluşturduğundan bu bileşikler için tablo oluşturacağız. Birinci bileşik, ikinci bileşik, X ve Y kütleleri, bir de bileşik formülleri. Birinci bileşiğimizin formülü X2Y3'tür. Bu bileşikte kütlece birleşme oranı Mx bölü My 7 bölü 3'tür. Yani bileşiğin 7 gramı X ise 3 gramı Y'dir. Diğer bileşiğimizin formülü XY'dir. Burada X'in atom sayısı yarıya düşmüştür. O halde kütlesi de yarıya düşmeli. Yani ikinci bileşikte 3,5 gram X vardır. Y'nin atom sayısı birinci bileşikte 3, kütlesi 3'tür. İkinci bileşikte Y atom sayısı 1, o halde kütlesi de 1 olmalıdır. Buna göre X ile Y'nin tepkimesinden XY bileşiği oluştuğunda X'ten 3,5 gram, Y'den 1 gram harcanırsa 4,5 gram bileşik oluşur. Soruya baktığımızda eşit miktarlarda X ve Y'nin tepkimesinden oluşan bileşiğin kütlesi 45 gram olarak alınmıştır. 45 gram bileşiğin oluşması için 4,5'in 10 katını almamız gerekiyor. O halde tepkimeye giren X ve Y miktarları buradaki değerlerin 10 katı kadar olacaktır. Yani 35 gram X, 10 gram Y tepkimeye girmiştir. Bu değerler elementlerin tepkimeye giren miktarlarıdır. Başlangıçta X ve Y'den eşit miktarlarda alınmıştır. Yani her elementten 35 gram alınmış, X'in tamamı harcanmıştır. Y'nin ise 10 gramı harcanmış, 25 gramı ise harcanmadan ortamda kalmıştır. Doğru cevap D seçeneğidir.